Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte koronaları sıvı sabunla alt edeceğiz. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir kase su, bir miktar karabiber, bir miktar da sıvı sabun. Şimdi karabiberlerimizi, yani koronalarımızı suyun içine döküyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi sıvı sabun, biraz da sıvı sabun döküyoruz. Koronalarımız bir bir alt edildi. Görüşmek üzere.